Merhaba arkadaşlar. Uzun vade yatırım stratejimi anlattım. Dördüncü video ile karşınızdayım. Daha önce 3 tane video çekmiştim. Kanalıma oynatma listesi altında bunları listeledim. Oradan istiyorsanız izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz portföyler arkadaşlar. Kaç tane portföyümüz olmalı? Nasıl bir strateji güdebiliriz? Buradaki amacımız bildiğiniz üzere bizim bir ana portföyümüz vardı. Ana portföyümüzün içerisine biz ne koyuyorduk? Önceki derslerde anlattığım üzere benim stratejime göre uzun yıllar boyunca birlikte olacağım, bana sürekli getiri getirecek, oradaki temettülerle veya işte karlarıyla benim kendimi büyüteceğim hisseleri buraya koyuyordum ve bunlar kendi şirketimmiş gibi düşünüp onlara uzun süre sahip çıkmayı düşünüyordum elimde tutarak. Ama şimdi bu stratejiyle sürekli yaptığımız zaman belki yeterli büyüyemeyebiliriz. Yani yeterli büyüyebiliriz ama daha hızlı hedefe gitmenin bir yolu var mı diye düşündüğüm için ekstradan arayışlara girdim ve kendimce bir sistem kurdum. Bu sistemi şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Şöyle kendimi küçültüyorum. Hemen slaytımı açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası benim aslında tüm paramın dağılımını gösterdiğim bir şema. Portföylerimi nasıl dağıtıyorum? Şimdi buradaki mantığımı ben size anlatayım. Şimdi gördüğünüz gibi uzun vade portföy. Portföyümün en büyük kısmı burada. Burası neydi? Benim ortak olduğum, bana temettü veren şirketler. Buraların getirileriyle ben tekrardan uzun vade portföyüme ekleme yapıyordum. Şimdi alt tarafta gördüğünüz gibi benim %20-30'luk bir miktar ayırdım. Kısa vadeli hisse senedi portföyüm var arkadaşlar. Şimdi buranın amacı ne peki? Burada ne yapıyorum? Şimdi buranın amacı arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun vadedeki hisselerimiz bazen yükseldikten sonra doygunluğa ulaşıp yataya girebiliyorlar. Ama şimdi borsamızda 550 adet hissemiz var. Sürekli bazıları hızlı trendlerde oluyor, bazıları yatayda oluyor, bazıları düşüş trendinde olabiliyor. Şimdi benim buradaki amacım arkadaşlar, buradan tasarrufum geldiği zaman direkt buraya eklersem zaten büyümeyi yakalayacağım. Ama ben buradan gelen tasarrufun bir miktarını kendi temel analiz, teknik analiz bilgilerimle birleştirip 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık veya işte belli bir kırılımı yakalamış hisselerle, belli bir trende girmiş hisselerle değerlendirirsem buradan bir %40 karlı pozisyon yakalarsam ve o süre içerisinde uzun vade portföyümde %40 gitmemiş bir hisse olduğu zaman buradaki hissemi satıyorum ve buradan elde ettiğim karı uzun vade portföyüme bedava hisse olarak ekliyorum. Aslında buranın mantığı budur. Mesela bir örnek vereyim. Mesela bilanço döneminde bir sürü bilanço inceledik. O bilanço döneminde bazı fark ettiğimiz hisseler vardı. Bilançosu iyi gelip fiyatları düşük kalan hisselerdi. Mesela ne dedik? Bunlar gerçekten ucuz kaldı. O zaman o hisseleri bilanço döneminde mesela portföyüme 2-3 tane eklemiştim. Bunların bazıları hedeflerine ulaştı. Hedeflerine ulaşır ulaşmaz hızlı ulaştığı için ben hemen baktım. Uzun vade portföyümde gitmeyen hisse var mı? Mesela %5 gitmiş bir hisse vardı ama benim buradan aldığım işte hedef belirlediğim hisse %40 gitmişti. Ne yaptım? Hemen hisseyi sattım.
Buradan gelen hedefe ulaştığı için %30-40'lık karla burada gitmemiş olan hisseden mesela belli bir miktar bedava hisse üretmiş oldum. Onun dışında elimde bulunan cash tekrardan kısa vade portföyüm içinde kaldı ve oradan tekrar başka hisseler ve başka fırsatlar arıyorum. Peki burada işte hangi fırsatları değerlendirmeliyiz? Yani buranın mantığı bu arkadaşlar. Yani temel analiz, teknik analiz bilginiz biraz iyi ise böyle bir portföy yapabilirsiniz. Ama ben hiç uğraşmayayım. Ben sadece uzun vade portföyden hisselerimi biriktireyim. Çok vaktim yok. Çok fazla ekran izleyemiyorum veya işte hiç bilanço bile okuyamıyorum, takip edemiyorum diyorsanız o zaman sadece uzun vade portföyde güvendiğiniz, bildiğiniz, kar üreten şirketler olmak üzere sadece buradan da biriktirebilirsiniz. O zaman buranın oranını %70-80'e çekersiniz. Kısa vadeli portföyünüzü iptal edersiniz. Veya şunu da yapabilirsiniz. Ben temettü hisselerimi biriktiriyorum ama bazı fonlar almak istiyorum. Hisse senedi fonları benden daha iyi yönetebileceğini düşündüğüm fonlar var. Aktif olarak benim hisselerimi yönetsinler diyorsanız mesela buraya %30'luk bir işte Türk hisse senedi fonu alabilirsiniz. Ne yapıyor onlar? Sürekli trend olan hisseleri değiştirebilirler. Bilançosu iyi gelenleri, hedefe ulaşanları satıp diğer hisseleri ekleyebilirler. Bir nevi sizin yapacağınızı fonlar yapmış oluyor. Burada da böylece kendiliğinden büyüyen bir sistem oluyor. Ama işte şunun garantisini veremezsiniz o zaman. İşte buradaki getiri uzun vade portföyünüzdeki getiriyi aşabilir her zaman diyemeyiz. Çünkü bazen uzun vade portföyünüz daha fazla getirecektir fonlardan. Ama gerçekten teknik analiz ve temel analiz bilginiz iyiyse ufak meblağlarla birkaç böyle işte bilançosu iyi gelen veya gereksiz yere çok düşürülmüş kötü haber sebebiyle vesaire şirketleri yakalarsanız veya teknik analize göre bir kırılım yakalayıp buradan %15-20 kısa vadede alırsanız o zaman uzun vade portföyünüze bedava hisse üretmiş olabilirsin arkadaşlar. Kısa vade portföyün mantığı budur. Şimdi birkaç örnekle de ben size açıklayayım bu durumu. Daha önceki videolarımda bahsettiğim bazı hisseler vardı. Teknik analize göre işte analiz ettiğimiz. Mesela ben o şirketlerin bazılarından faydalandım ve onları daha sonra hedefe ulaşanları sattıktan sonra uzun vade portföyüme bedava hisse olarak ekledim arkadaşlar. Şimdi grafikler üzerinden de göstereyim. Peki burası nedir arkadaşlar? Burası da aslında bizim korunma amacımız. Buraya mutlaka bir para ayırmanız lazım arkadaşlar. Çünkü neden? Yedek akçe ve korunma araçları. %20 olarak ben şu anki sistemimde kendimde %20 var. Bazen azaltıyorum, bazen azaltıyorum. Duruma göre. Mesela şu an hisse senetleri işte 4000'lerdeyken mesela orayı kırdığında ben neredeyse yedek akçemi sıfıra kadar indirmiştim ama daha sonra kısa vade portföyünün bazı hisseleri satarak tekrardan yedek akçemi ekledim ve şu anki pozisyonum mesela bu şekilde görünüyor. Şu anki pozisyonum ifade eden sistem bu.
Neden peki yedek akçemiz ve korunma amacımız olmalı? Ne demiştik? İlk dersimizde anlattığımız kural, asla para kaybetmememiz gerekiyor. Onun dışında erken aşamada para kaybetmemiz gerekiyor. Kaybedersek de risk almamamız gerekiyor. Yedek akçemizin olmaması aslında bir risk almaktır. Ciddi bir düşüş olduğunda %30-40 tamam çok hisselerimize güveniyor olabiliriz ama yine de psikolojimiz bozulabilir ve satış yoluna gitme ihtimalimiz var. O yüzden yedek akçenizin orada sürekli olması size bir kurtarıcı gibi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ara vermemek için bir yedek akçe portföyü kullanmamız lazım. Onun dışında buradaki yedek akçe portföyün içinde mutlaka nakitte olsun arkadaşlar. Buraya ben altın, yabancı fon, döviz, nakit ve likit fon yazdım ama mutlaka nakit olsun dememin sebebi şu. Sizin acil bir ihtiyacınız çıkabilir. Mesela maaşınız geldi. Gelir gider tablonuzu yaptınız. Giderlerinizi ayırdınız. Tasarruflarınızın hepsini hisselerinize böldünüz diyelim. Elinizde hiç para kalmadı. O ay ekstra bir sıkıntı çıktı. İşte evdeki bir eşyanız bozuldu. Fazladan bir harcamanız oldu. İşte sağlık harcaması vesaire her şey olabilir. Acil bir durum oldu. Arabanızın lastiği patlamış olabilir. Mesela ekstradan bir şey lastik değiştirmek durumunda kaldı ve yeni lastik alacaksınız. Şimdi 4 çift lastik aldınız 10.000 lira mesela. O zaman hisse satmak durumundan sizi koruyor bu durum. Yani burada nakit olması. Ben buranın da büyük kısmını aslında altın ve yabancı fon olarak tutuyorum. Döviz tutmuyorum. Yabancı fonlar da bir nevi aslında döviz oluyor. Yabancı hisse senedi fonu özellikle tutuyorum. Altın mutlaka bir nevi tutuyorum. Altının güzelliği şudur. Bir kriz vesaire olduğunda altınlar yükselir. Dolar yükseldiğinde yine altınlar yükselir. Yani dolar yükselirse altın yükseliyor. Dünyada bir kriz olduğunda altın yükselir. Hisseler düşer. Mesela altın %5 yükseldiğinde hisseleriniz %20 düşmüş olabilir. O zaman siz buradan altını bozduğunuz zaman %25 gibi bir miktar, ciddi bir miktar portföyünüze ekleyebilirsiniz. Yani normalde alacağınızın 1/4 kat fazlasını hisse olarak ekleme durumunuz var. Yedek akçe olarak uygun zamanı beklerseniz. Onun dışında yabancı fonları şöyle, yani trendine göre alıyoruz. İşte geçen bahsetmiştik. Ciddi düşüşler olmuştu. %30 artık düşüşlerde. Buralardan ben azar azar mesela yabancı fonlarla toplamaya başladım. Onun dışında mutlaka nakitte bulundurmak lazım. İşte hafta sonu bir sıkıntı olmasına vesaire karşın hisselerimizi satamayacağımız için sadece elimizde belki altınımızı satabiliriz o zaman mobil bankacılıktan vesaire keşe çevirmek için veya fiziki altınımız varsa ama mesela hem altın hem hisseler de aynı anda düşebilir. O yüzden mutlaka bir %10 nakit en azından burada olsun. Tasarruflarınız geldiği zaman portföyünüze göre mutlaka buraya birazcık nakit ayırın. Yani 3000 lira tasarruf ediyorsanız mesela 300 lira buraya alırsınız, 2700 lira portföyünüze ayırırsınız ve burada sürekli bir nakit tutmuş olursunuz. O nakit yavaş yavaş biriksin. Onun dışında nakitin aslında bize daha fazla sağlayacağı faydalar var arkadaşlar. Mesela halka arzlar. Ne dedik? Halka arzlara girerek küçük tasarruflarımızı iki katına, bazen 1,5 katına çıkarabiliyoruz. Bildiğiniz üzere burada Devam eden hala şu an halka arzlarımız var. Mesela PL Tur iki katından fazla oldu. Yani 500 liralık alan 1000 lirası oldu. İki kişi alsanız bir aileden mesela 1000 lira kar etmiş oldunuz. Yani siz 1000 liraya bir uzun vade hisse alacağınızı artık halka arza girip bunu ikiye katladığınız zaman iki kat fazla da uzun vade hisse alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel. Halka arzlar şu an trendde olduğu için özellikle çok risk almak da istemiyorsanız hani burada şirketleri analiz ediyoruz. Eşit olan ve şirket çarpanlara uygunsa veya geleceği olan bir şirket zaten hani kabaca bilançosunu vesaire izlediğimizde orada anlıyorsunuz. Biz bilançosunu buradan okuyorum, video haline getiriyorum. Siz bunu izliyorsunuz mesela. Şirketi eğer ki beğenirseniz ben orada size alın veya almayın diyemiyorum ama ben kendim tüm halka arzlara katılıyorum. Oradaki istatistikten faydalanıyorum. Çünkü geriye dönük baktığımız zaman bir halka arz olan şirketin ilk bir hafta içinde yükselme ihtimali, düşme ihtimali her zaman fazladır. O yüzden bende şöyle bir mantık var. Hepsine katılırsam büyük kısmında kazanacağım. Ama işte büyük bir oransal olduğunda mesela ona çok büyük katılmak istemiyorum. Ona da mesela belli miktar katılıyorum. Yani işte geçen ahlatçı vardı mesela. Kendimi yormayacak, şüphede kaldığımız için yormayacak miktarda katılmayı ben uygun görmüştüm ki şirkette gayet güzel para kazandırdı. Yani 66 liradan açıldı. Şu an 96 lira hala tavan gidiyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Bu şekilde mesela ben işte oraya 2000-3000 liralık aldığımda oradan 1000 lira bedavadan mesela bir para kazanmış olurum. İşte uzun vade portföyüme mesela bir hisse ekleyeceğim zaman mesela Ereğli eklesem 1000 liraya yani kaç tane oluyor? Bayağı da güzel hisse geliyor. 20-25 tane mesela bedavadan hisse eklemiş oluyorum. Kimse kimseye bedavadan 1000 lira vermez. İşte bu fırsatları değerlendirmek için burada sizin nakitiniz olması lazım arkadaşlar. Hisse satıp halka arza girerseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani çünkü mesela oransal arza gireceksiniz siz. %5 dağıtacak. Siz 100 bin liralık hisse satıyorsunuz. Ve halka arz süresince hisselerde ciddi bir yükseliş olursa o 100 bin liradan elde edeceğiniz getiri halka arzdan elde edeceğiniz getiriden belki daha fazla olacak. O zaman siz halka arza girip oradan belli bir kar edeceğim diye uğraştıktan sonra paranız tekrar döndüğünde hisselerinizi almaya gittiğinizde bir bakacaksınız. Hisseleriniz belki daha yukarı gitmiş. Bu sefer buradan ciddi bir zarar yazabilirsiniz. Hani parasal olarak zarar yazmıyorsunuz ama lot sayısı olarak zarar yazıyorsunuz. Bu parasal olarak zarar yazmanın aslında daha kötü bir şey. O yüzden mutlaka belli bir miktar nakit. Onun dışında kriz durumları için bence altın her zaman olmalı. Çünkü işte Rusya savaşını gördük. İşte daha önce Covid falan gördük. Orada altında zıplama oluyor, diğerlerinde düşme oluyor. Genelde bu benzerdir. Her zaman böyle büyük dünyayı etkileyen krizlerde insanlar hemen altına kaçarlar. Ve altında belli bir yükseliş oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Oranları siz değiştirebilirsiniz. Mesela altını siz daha çok seviyorsunuzdur. Burayı %40 yaparsınız. Hisseden %20 ile başlarsınız. Öyle devam edersiniz. Yani bu sistemde veya siz uzun vadeyi az tutarsınız. Kısa vadenizi fazla yaparsınız. Kendi bilginize ve şeyinize katlayabileceğinize çok güveniyorsunuzdur. Dolayısıyla kısa vadeyi fazla yapabilirsiniz. Oranları artık siz kendiniz belirleyeceksiniz. Ben kendi yaptığım stratejide bu oranları yakalamaya çalışıyorum. Yani mesela uzun vadem fazla açıldığında yedek akçeme ekleme yapıyorum ki hani orayı tolere edebilecek bir para olsun. Peki yedek akçe biter mi? <clears throat> Mesela düşüş oldu, ekledik. İşte bitebilir. Erken eklerseniz biter arkadaşlar. Yedek akçe yani uygun zamanda kullanmanız lazım. Minimum %20 düşsün. <clears throat> Veya geri yükseleceğine emin olun. Hani düşsün düşsün, yataya girsin ve yükseliş şeyine geçsin, o zaman kullanabilirsiniz mesela. Veya gerçekten gereksiz bir düşüş oldu. Yükseleceğini düşünüyorsunuz, o zaman kullanabilirsiniz ama ilk %3 düşüşte siz kullanırsanız %3 daha düşerse artık yedek akçeniz kalmaz. Bu da sıkıntılı bir durumdur. Peki yedek akçeyi kullandıktan sonra ne yapacağız? Mesela kullandıktan sonra bir hisse aldınız ve yedek akçeniz artık kalmadı. İşte bu durumda şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mesela hisselerde %20-30 düşüşler oldu. Siz yedek akçeyi kullandınız. Maliyetinizi düşürdünüz ve tepki geldi. Tepki nasıl gelir? Hani dibe iner, belli bir tepki verir. %15-20 yükselmeye başlar. Siz uygun bir kar gördüğünüz zaman yedek akçe miktarınızı tekrardan eski miktarınızda bozdurup yedek akçe olarak tekrardan buraya alacaksınız. Orada kalan hisseler bedava hisseler gibi olacak. Hafif bir maliyet düşürme yapmış oluyorsunuz bu durumda. Bu şekilde portföyünüzü devam ettirebilirsiniz. Onun dışında uzun vade kullandığınız bir hisseyi mesela kısa vade ekleyebilir misiniz? Ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Sizde 1000 lot Ereğli vardır. Ama Ereğli mesela yataya girmiş, yukarı aşağı bantta hareketler yapıyor. Siz de teknik analizine güveniyorsunuz. Ekran izleyecek vaktiniz de var. Gün içi trade yapayım diyorsunuz. Mesela uzun vadede 1000 lot varken 100 lotta kısa vade portföyünüzü alırsınız. Bunu aklınızda tutarsınız. Mesela onu trade edersiniz. Bir hafta tutarsınız, satarsınız. Bedavadan elinizde 3-5 lot hisse kalır. Bunu tekrardan uzun vade portföyünüze yönlendirmiş olursunuz. Bu şekilde kısa vadede hareketler yapabilirsiniz. Burası biraz daha serbest bölge ama işte burada alacağınız riskleri kendi stratejinize göre belirleyin. Hani bilginize, teknik analiz yeteneğinize, işte sürenize, ekran izleme sürenize vesaire göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben daha çok bilanço döneminde iyi gelen hisselerde kullanıyorum. Onun dışında gereksiz yere düşürülen hisselerde kullanıyorum. Haber kaynaklı bir düşüş olduğu zaman bakıyorum hisse ucuzluyor ama net karları vesaire iyi. Hedefinden uzaklaşmış bir hisse görüyorum. O yüzden o zaman mesela o hisseyi alıyorum. <clears throat> Daha önce bu kanalda birkaç analiz yapmıştık. Mesela şöyle gittiğimiz zaman short videosu falan da çekmiştim bazı hisselerde. Şuraya hatta onları eklemiştim daha önce ben. Mesela işte Anadolu Grup Holding bilançosunun iyi geldiğini görmüştük. Bunu söylemiştik. Grafiğini incelediğimizde güzel bir kırılım yakalamıştık şu noktada. Kırılım sonrası takibi alalım demiştik. Mesela ben o zaman ne yapmıştım? Anadolu Grup Holding'le elimde zaten başka holding olduğu için uzun vadeli bir yatırım düşünmüyordum. Ama buradaki mesela güzel görünümü, bilançosunun da iyi gelmesi, insanların fiyatlayacağını düşündüğüm için bu noktalardan ekleme yapmıştım. Mesela şirket o zamandan işte mesela %30 gitti. Ama geriye dönüp baktığımız zaman benim bazı uzun vade hisselerimde %30 gidişler olmadı. %5 gitti. Ne oldu? İşte mesela bu hisseyi satıp o hisselerden aldığım zaman %30 fazladan tasarrufumu değerlendirmiş oluyorum. Teknik analiz bilgime göre kısa vadeli bir işlem yaparak. Hani bu kısa vadede işte o zamandan beri ne zaman olmuş? Şöyle bakalım, yani bilanço zamanlarıydı. 10-11 Kasım vesaire o civarlardan biz şey yapmıştık, işlemi söylemiştik. Mesela bunu değerlendirdiysem ben %30 fazladan uzun vade hissesi alabiliyorum. Onun dışında yine Petkim vardı. Mesela Petkim'i değerlendirmiştik. Şurada üçgen kırılımı ve trendin artık dibine değdi ve bilançosuna göre de ucuz kaldığı bir zaman vardı. İşte o da 16-17 Kasım'lara denk geliyordu. Orada mesela Petkim'i grafiğini şu şekilde çizmiştik bu kanalda. Takip eden arkadaşlar bilir. Mesela Petkim'e baktığımız zaman güzel bir prim yakaladı. Hani %47 gibi. Mesela buradan %47 gitmeyen benim bir sürü uzun vade hisselerim var. %47 bu zamandan yapmamış. Şimdi buradan ben Petkim'in hepsini de satsak, bir miktarını da satsak, işlem açtıysak ne olacak? Uzun vade hisselerimize bir ekstra kaynak sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Onun dışında mesela info yatırımı söylemiştik. Gereksiz bir düşüş yapmışlar. Düşüş yaptılar. Bilançosu çok iyi geldi hissenin. Burada mesela işte siz %48 düşüşü gördünüz. Şirket yataya girdi. Bilançosu da çok iyi geldi beklenenin aksine. İşte banka işte spekülasyon, manipülasyon olayının da işte aracı kurumlar zarar gördü vesaire dedikten sonra düşürmüşlerdi bunu. Ona bağlamıştım ben yani o zaman. Ama bilançosu iyi gelince işte burada bu grafiği çizmiştik o zaman. Şu trendleri koymuştuk. Şuranın kırılımını beklersek ve retestini görürsek iyi olur demiştik. Bunların videoları var kanalda. İşte şöyle baktığınız zaman neredeyse şu noktadan tabii almayacaktık biz. Şu nokta. %50-55 gibi bir mesela getiri üretmiş. İşte bu teknik analiz bilgilerimizle temeli sağlam şirketlerde hani bilançosunu kontrol ettik. Düşüş var. Düşüşe bir sebep yok. Teknik analizle destekliyor. Mesela burada ama uzun vade düşünmüyorsanız mesela bu hisseyle elinizde mesela aynı sektörden başka bir hisse var. Daha çok beğendiğiniz. O zaman bu hisseyi kısa vade olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bilanço zamanına kadar. Mesela ben burada ne görüyorum? Şimdi tamam bu hisse böyle gidiyor. Buraya bir dokunmuş. Tekrardan buraya dokunur ve burayı kırarsa mesela bir fırsat daha verebilir.
Çanak kulp formasyonu gibi mesela olacak. Burayı da kırdıktan sonra eski zirveyi de aşmış oluyor. Buraya bir retest yapıp yukarı yönelirse mesela yeni bir fırsat doğuyor. Hisseyi satmış bile olsanız siz buradan işlem açıp şuraya stop koyabilirsiniz. %2-3 aşağısına. Trend geri kırılırsa stop olursunuz. %2 kayıp ama yukarı giderse ne kadar gidecek bu hisse? Çanak boyu kadar mesela gidebilir diye düşünüyorsanız burada güzel size bir para kazandırma ihtimali var. Kısa sürede de götürürler. Eğer böyle bir şey olursa hızlı gider. Çünkü niye? Eski zirveyi geçti. Herkes bunu görecek. Hisseye bir yüklenme gelebilir. O zaman ciddi bir pozisyon yakalayabilirsiniz burada. Ama şirketi siz ben yıllarca taşımak istemiyorum diyorsanız, eğer bu şirket için söylüyorum. O zaman isterseniz satarsınız, isterseniz bir kısmını satar, sıfır maliyetli hisse yaparsınız. Orada iş size kalmış. Yani bu sizin yeteneğiniz ve stratejilerinize kalmış bir şey. Ama mutlaka ve mutlaka benim önerim bir tane ekstra portföyünüz olsun. Sebebi çünkü bazen satma isteği gelecektir. En azından buradaki uzun vadeci bir yatırımcıysanız buradaki hisselerinizi dokunmayıp buradan al sat vesaire yapabilirsiniz. Stratejiyi bozmamış olursunuz. Esas bizim için önemli olan strateji çünkü şu sol üst taraftaki portföy, sağ üst taraftaki burayı koruyan portföy, altta halka arzlar ve işte günlük trade vesaire yapıyorsanız, vaktiniz varsa, gündüz boşsanız paranızı artırma yöntemi ve burası da size al sat yapmaktan, ana portföyünüzü bozmaktan koruyacak veya ana portföye bir hisse ekleyeceksiniz. Öncesinde buradan alabilirsiniz hisseyi. Buradan alırsınız, kayıt altına alırsınız. Ben bu hisseyi buraya ekledim, biraz takip edeceğim. Bilançolar iyi gelirse belki bu hissedeki pozisyonumu artırıp bunu uzun vadeye taşıyabilirim dersiniz. Buraya eklersiniz. Baktınız hisse hedefe çok hızlı gitti. Uzun vadede tutmak da bu karı almak uzun vadede tutmaktan daha karlı geliyor size. O zaman satarsınız. Hiç uzun vade portföyünüzü bozmamış olursunuz ve sisteme bağlı kalırsınız ve bir disiplin sağlamış olursunuz arkadaşlar. Bu sistemde işte benim kullandığım aslında sistem ve işte bu bilançodan bilançoya genellikle ben analizlerimi yapıyorum. Hisse analizi çok fazla, o yüzden burada sürekli çizmiyorum. Yani bir kere çizmişiz zaten. Kademeli kademeli hedefleri vermişiz. Yani işte info yatırım burayı kırarsa dedik. Retest olabilir. Olursa yukarı gider. Sonra eski zirveyi yoklayacaktır. Yoklamış. Eski zirveyi kıramamış, geri dönmüş. Ne zaman eski zirveyi kırarsa ikinci bir hedef. Yani bu zaten 3 ay oldu. Yani biz bunu şey yapalım. 2,5-3 ay oldu. Burayı kırarsa bir 3 ay daha var. 6 ay zaten gayet güzel bir süre ama işte 6 ayda eğer ki bu hisse, yani şuralardan alan bir kişi için şöyle gittiği zaman %136 getiriyor. Birçok hisse %136 getirmemiş olacak bu süre babında. Bazıları belki düşmüş olacak. Siz buradan %136 bozup alacağınız hisseden belki iki kat fazladan alabilirsiniz. Yani bu hisseyi örnek vermek için söylüyorum. Bu zaten olan olmuş. Geçmişe dönük olduğu için zaten rahat konuşuyorum. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Yani birçok örnek gördük daha önce. Mesela Ege Seramik. Şurada gereksiz bir düşüş yaptılar. Zarar ediyor diye. Bakın aynı görüntü var. Zirveyi geçti. Zirveyi geçtikten sonra buraya kadar gitmesini mesela bekleyebiliriz. Şimdi belki burada bir filama vesaire yapıp burayı tekrar da yoklatabilirler ama Direkt de götürebilirler. Mesela burada işte bu düşüş şirketi takip eden bir insan için karları iyi, temettüsü iyi, yıllarca temettü vermiş, şirkette bir bozulma yok diyorsanız mesela buralar uygun noktalarda toplamak için şu bölgelerden siz fırsatı değerlendirebilirsiniz kısa portföyünüzde. Hedefe nokta belirleyip mesela ben işte 48'e gelince satarım diyorsanız bu hisseyi uzun vadenizde değilse satıp mesela işte uzun vade olan bir hissenize ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem canınız sıkılmamış olur hem kendinizi geliştirmiş olursunuz. Yani burada daha küçük meblağlarla işlem yapacağınız için kendinizi riske atmadan teknik analizini geliştirme, işte temel analizinizi geliştirme fırsatları çıkar sizin için. Bu da eğitim açısından size faydalı olur diye düşünüyorum. En azından %5-10 da olsa burada küçük bir böyle bilançodan bilanço yaptığınız, kısa vade işlem yaptığınız bir portföyünüz olsun arkadaşlar. Eğer bu strateji uyguluyorsanız, bu strateji uygulamıyorsanız zaten çok fazla şey değil ama genel olarak uzun vade yatırım yapan insanların birçoğu bu tarz bir sistem yapıyordur diye düşünüyorum. Sadece hisse ekleyerek de olur. Ama bu sefer takip edemezsiniz. Yani en azından bir işlem yapacaksınız ki takip etmeye, haberleri okumaya, işte bir fiyatlara bakmaya, hangisi nereye gitmiş fırsatınız olur diye düşünüyorum. Böyle yaparsanız arkadaşlar. Onun dışında yabancı fonları zaten konuşmuştuk daha önce giderse içlerine bakmayı da göstermiştim. İşte onlar için de S&P, Nasdaq ve Dow Jones'u takip ediyoruz. Buradaki grafiklerin kırılımlarına göre vesaire işlem açabilirsiniz veya ben kardeş doların işte yükselmesine karşı kendimi koruyacağım. Dolar yükselince yabancı fonlar yükselir arkadaşlar. Yani hiç getirileri olmasa bile kafadan yükselir çünkü dolar bazlı alıyorsunuz siz onları. Dolarda tutmak istemiyorsanız mesela yabancı fon tutabilirsiniz. Ne olur? Türkiye'de bir sıkıntı olur. Borsalarımız düşer. Ama yabancı ülke borsaları iyidir. Onlar yükselir. Yabancı ülke borsaları %20 yükselir. Bizimki %20 düşer. Oradan bozup bu tarafa getirirseniz işte size güzel bir yedek akçe. %40 daha karlı bir alışveriş yapmış oluyorsunuz. Yani iki borsa arasında parite yapmış oluyorsunuz bu durumda. İşte benzer şey altın içinde geçerli arkadaşlar. Bu fırsatları değerlendirme durumunuz olabilir. İşte tam tersini de yapabilirsiniz. Sizin kısa vade bir hisse eklediniz, %200 gitti mesela. Karınızı aldınız. Borsada diğer hisseleriniz de yükselmiş. Çok fazla eklemek istemiyorsunuz o ay. Düşüş beklemek istiyorsunuz. O zaman o parayı altın, yabancı fon, işte diğer likit fon vesaire buralara yönlendirebilirsiniz. Belli bir süre mesela yedek akçenizi daha fazla tutabilirsiniz. Yani borsa mesela düşüş bekliyorsanız borsa düşene kadar ben %30 yedek akçe tutayım diyebilirsiniz. Ama işte buradaki temel mantık uzun vade portföyü satmamanın bence önemi arkadaşlar. Onu anlatmak istiyorum. Yani bunların hepsinin amacı uzun vade portföyümüze daha fazla getiri üretmek için. Siz kısa vade işlem yapıp uzun vade portföyünüze bedava hisse ekleyeceksiniz. Halka arza girip buradan kazanıyorsanız bedava hisse ekleyeceksiniz. Onun dışında bir kriz durumu çıktığında elinizdeki altınlar mesela değer kazandığında hisseleriniz düştüğünde altınlarınızın bir miktarını buraya çevirerek mesela buradan bir getiri elde edebilirsiniz. Onun dışında Türkiye Borsa İstanbul düşüp Yabancı borsalar yükseldiğinde siz buradan mesela bozup kendinize bedava bir hisse yaratabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında nakitiniz de yine aynı şekilde bir şirketinizde gereksiz yere haber bazlı %40 düşüş oluyor mesela. İşte Tofaş'ta Doblo kalkıyor dediler, %30 düşüş oldu. Gerekli miydi? Değildi. Şimdi Tofaş gitti, eski zirveye geçti, ikiye katlıyor şirket kendini. Mesela bakalım. Onu da bu kanalda anlatmıştım. Benzer bir konu içerisinde. Orada insanlara tuzak kuruyorlar diye anlatmıştım bazı konularda. İşte burası. Gördüğünüz gibi hisse zirvesinden %37 düşmüş. Sizin nakitiniz varsa buralardan alırsanız bu hisseyi yavaş yavaş toplarsanız düştükçe. Şimdi nereye gitmiş? Hisse buraya gelmiş. Yani en dipte alan bir kişi burada mesela %159 para kazanmış. Yani inanılmaz bir yükseliş var. Nakitiniz varsa bu fırsatı değerlendirirsiniz. Nakitiniz yoksa çok fazla değerlendiremezsiniz. O yüzden bir nakit olması size ekstra bir koruma sağlayacaktır. Elinizdeki hisse düşerse dipten ekleyip yukarıdan tekrardan satma fırsatını size verecektir arkadaşlar. Veya ucuz maliyetli hisse sizin için bedava. Yani satmıyorsanız da gelecek ay geleni direkt yedek akçeye aktarırsınız paranızı. O ay hisse almazsınız. Zaten ucuzdan buradan mesela bir Tofaş almış oluyorsunuz arkadaşlar. Yükseklerden almak istemiyorsanız, düşüşleri bekliyorsanız nakitte bir miktar paranızın olması sizin için faydalıdır. Yani ben mesela en son ne zaman böyle bir sistem yapmıştım? Mesela Indes'te yapmıştık biz. Şu noktada yani inanılmaz bir yükseliş olmuştu. Bunun da videosu bu kanalda vardı. Şurada tuzaklıyor arkadaşlar demiştik. Tuzak olabilir demiştik. O zaman ise şu civarlarda falandı. Kırılım gelip buradaki zirveyi aşmıştı. Yatay zirveyi. Ondan sonra şirket zaten çok hızlı bir sürede mesela işte %100 kazandırdı. Şimdi bu kadar kısa sürede %100 gitmeyen bir sürü hisse vardı. Biz burada işlemimizi açtık ama Indeks PC o zaman ucuzdu. Şimdi çok ucuz değil. Zaten buradan yıkmışlar zirveden. Burada biraz filama falan çalışacaklar muhtemelen. Oyalayacaklar. Tabii siz bunu uzun vade düşünmüyorsanız bu noktalarda satarsınız. Kendi beğendiğiniz hisselere ekleme yapabilirsiniz veya başka bir fırsat peşine koşabilirsiniz. Oradan paranızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama tüm portföyü satıp işte bir fırsatın peşine koşup eğer ki o fırsat doğru bir fırsat değilse portföyünüz mahvolmuş olur. Sisteminiz de bozulur. Buradaki mantık sistemi bozmamak bildiğiniz üzere arkadaşlar. Yine fazla konuştuk. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum.